Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kâle Allahu azze ve celle fi muhkemi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim khâşi'un vellezine hum anil lagvi mu'ridun ila ahiril ayat. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam an Ebi Hureyre radıyallahu anh te'til ibilu ala sahibiha ala hayri ma kanet idâ huve lem yu'di fiha hakkaha ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gâlen nebi aleyhissalatu vesselam. Evet muhterem Müslümanlar, müminler, Rabbimiz içerisinde bulunmuş olduğumuz bu Ramazan-ı Şerif'i cümlemiz hakkında hayırlı eylesin inşallah. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadat taatlerimizi ahsen suretle makbul eylesin. Hakim'in müstedrekinde yer alan bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhisselatü vesselam bir hutbeye çıkıyor. Hutbede belli bir basamağa gelince amin diyor. Sonra biraz daha yükseliyor, bir defa daha amin diyor. Biraz daha yükseliyor, bir defa daha amin diyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbeden aşağı indiğinde ashab-ı kiram efendilerimiz kendisine bunun hikmetinden sual ediyorlar. Ya Resulallah, niçin amin dediniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Cebrail Aleyhisselam bana geldi ve şu üç duayı etti. Ben de bu duaların mukabilinde kendisine amin dedim. İlk başta dedi ki Cebrail Aleyhisselam bana, her kim ki anne babası yanında yaşlanıp da onlar vesilesiyle cennete giremezse burnu üzerinde sürtünsün dedi. Ben de amin dedim buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Her kim ki anne babası yanında yaşlanır da onlar vesilesiyle onlara hoş davranmak, onlarla güzel geçinmek, onlara Allah için sabretmek vesilesiyle kendisini cennete girdiremezse burnu üzerinde sürünsün dedi. Efendimiz Aleyhisselam da amin buyurdu. Nitekim Rabbimiz Celle ve Ala ayet-i kerimelerinde Estaizu billah İmma yeblughanna indikel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tegul lehuma uffin ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Onlardan birisi veyahut da herhangi birisi, ikisinden birisi veyahut da ikisi de yanında yaşlandığı vakitte, kiber, o yaşlılık çağına geldiği vakitte Onlara sakın asla فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. Onlara üf bile deme. Ya bırak azarlamayı, bırak çirkin söz etmeyi, bırak yani elimin tersindesin bak çakarım ha gibi çirkin ifadeler kullanmayı. Onlara üffin, öf bile deme. Ve la tenherhuma ve onlara asla azarlama. Ve kul lehuma kavlen kerime ve onlara güzel sözler, hoş sözler söyle. Devam eden ayet-i kerimede vehfiz lehuma cenaha'z zulli miner rahmeti ve kur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Onlara rahmet kanatlarını ger ve de ki ey Rabbim, onlar küçükken bana nasıl merhamet ettilerse, bana nasıl böyle hoşgörüde bulundularsa ya Rabbi sen de onları hoş gör, onlara rahmetinde, merhametinde muamele eyle diye dua buyursun diye Rabbim bize ayet-i kerimelerini ifade ediyor. Ama maalesef günümüz yirmi birinci yüzyıl dünyasında, Türkiye'sinde e, kurumlarımız var. Maalesef bir kurumumuzda e, huzur evleri, değil mi? Rabbim e, İslam'ın belki dinini İslam'ın bu ahlaki ahlaklanmadığımızdan dolayı bugün bizim başımıza böyle e, kurumlar e, çıkıyor. Nitekim Rab, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Ebu Bekir radıyallahu anh'ın babası Ebu Kuhafe Müslüman olduğunda e, kendisine getiriliyor. Efendimiz buyuruyor ki niye ihtiyar yordunuz? Biz kendisinin ayağına giderdik. Yani kainat kendisinin hatırına yaratılmış olmasına rağmen, her şeyin mahlukatın efendisi olmasına rağmen bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize en güzel ahlakı, lehulugun lehulugun azim olan en güzel ahlakı bize e, ifade etmiş oluyor. Rabbim bu ahlakla ahlaklanabilmeyi, İslam'ın ahlakıyla ahlaklanabilmeyi cümlemize ihsan eylesin, ikram eylesin inşallah. Cebrail Aleyhisselam diğer duasında buyuruyor ki her kim de senin ismin anılır da yanında Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem denilir de sana salavat-ı şerife getirmezse bunun üzerinde sürünsün dedi buyuruyor Efendimiz. Ben de amin dedim diyor. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam hakkında Rabbimiz Estaizu billah innallah ve melâiketehu yusalluna alen nebi. İşte Allah Teala ve melekleri o peygambere salatü selam edenler. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslime. Ey iman edenler, o halde sizler de o Resulullah'a salat ve selamda bulun diye bize emir buyuruyor. E, fıkıh hükmü ise Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk ismi anıldığında ona salavat-ı şerife getirmek, ilk ismi anıldığında Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed demek ve sallallahu aleyhi ve sellem demek vaciptir. Diğer seferlerinde salavat-ı şerife getirmek de müstehaptır. Muhterem Müslümanlar. Ümmetine karşı son derece merhametli, diğer bir ayet-i kerimenin ifadesiyle size karşı son derece işte hırslı, size karşı son derece mağfiretli buyuruyor Rabbimiz başka bir ayet-i celilesinde.
Nitekim Efendimiz Aleyhisselam e, bir hicret yurdu aradığında Taif'e gidiyor. Taif'te Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etmiyorlar ve Efendimiz'i çocuklara taşlattırıyorlar. Taşlıyorlar. Yüzü, gözü, her tarafı, ayakları kan revan içerisinde Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselam'a geliyor. Diyor ki ya Muhammed, istersen bunların atlarını üzerlerine çevireyim, bunları helak edeyim. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki hayır, onlar bilmiyorlar. Ümmetine karşı, kavmine karşı bu kadar merhametli, bu kadar e, şefkatli bir insan. Onun ismi anılır da e, nasıl salavat-ı şerife getirilmez? Cebrail Aleyhisselam'ın dua buyurduğu gibi kim ki Resulullah'ın ismi yanında anılır da ona tazim göstermezse, ona salavat-ı şerife getirmezse, ona hürmet etmezse burnu üzerinde sürünsün. Amin. Üçüncü duasında ise Cebrail Aleyhisselam buyuruyor ki her kim Ramazan-ı Şerif ayına ulaşır da o Ramazan-ı Şerif ayına ulaşmak vesilesiyle kendisini Allah Celle Celaluhu'nu affettiremezse burnu üzerinde sürünsün diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kendisi amin buyuruyor. Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizleri böyle değerli, böyle kıymetli, böyle güzel bir aya eriştirdi. İnşallah bizler de birer Müslüman olarak kendimize çeki düzen verelim. Hiç değilse e, bu ayda tabi Müslümanlık elhamdülillah bir ay değil, on iki ay boyunca, yani yirmi, yirmi dört saat boyunca bütün zamanlarımız olacak ama özellikle bu aya biraz daha ehemmiyet, biraz daha dikkat göstermek zorundayız. Namazlar on iki ay boyunca her gün kılınmak zorunda ama bu ayda biraz daha işte nafilelere, işte nitekim işte sadaka, zekat, fitre gibi işte hayır işlerine yoğunlaşarak, ibadet saatleri yoğunlaşarak inşallah Rabbimize kendimizi affettirmemiz gerekiyor. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle ve Ala buyuruyor ki Estaizu billah. Kad eflehal mu'minun. Kad, Arapça gramerde gad kelimesi, gad harfi e, fiili mazi kalıplarıyla kullanıldığında elbette muhakkak ki manası ifade ediyor. Muhterem kardeşlerim. Gad efleha, elbette muhakkak ki kurtuldu. Kim kurtuldu? El müminune, müminler. E, Hristiyanlar hayır, asla kurtulamadılar. Ebedi cehenneme girecekler. Allah muhafaza buyursun cümlemizi. Yahudiler hayır, kurtulamadılar. Ebedi cehenneme gidecekler. Yalnızca ve yalnızca Müslümanlar kurtulacak muhterem Müslümanlar. Muhterem kardeşlerim. Yalnızca Müslümanlar kurtulacak. Diğerleri, diğerleri için ebedi bir cehennem var. Bitmeyecek. Müslümanlar için ise inşallah ebedi bir cennet olacak. Peki Müslüman kimdir? Her kelimeye şehadet getiren elhamdülillah Müslümanım diyen adam Müslüman mıdır? E, el cevap, her Müslümanım diyen Müslüman değildir maalesef.
Müslüman olabilmek için değil mi? Allah Celle Celaluhu'nun Halik olduğunu, yaratıcı olduğunu nasıl kabullenebiliyorsak, bütün mahlukatı Allah'ın yarattığını nasıl kabullenmişsek, Rabbimizin hakim sıfatı vesilesiyle her şeyi, her şeyde de hükümlerinde de, bütün yapmış olduğu işlerde de hikmet sahibi, her şeyi ince ayrıntısına kadar doğru yaptığını kabullenmek zorundayız muhterem Müslümanlar. Bir kimse faraza dese ki ya yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Faiz nasıl haram olabilir kardeşim? Her ülkede, her kurumda işler faizle dönüyor. Bu şekilde nasıl olur da faiz haram olur derse Allah muhafaza bu adam maalesef dinden çıkmış olur. Ama bir kimse dese ki ya kardeşim biz Müslümanız elhamdülillah şükürler olsun Rabbimize. Ama beceremiyoruz, bu faiz işine bulaşıyoruz, Allah affetsin, sistem bizi buna sürüklüyor bir vesile dese, kabul etse haram olduğunu, ama dese ki yani buna bulaşıyoruz veyahut da yapıyoruz, bizzat yapıyoruz ama haram olduğunu biliyoruz, Allah'tan af diliyoruz dese bu adam Müslümandır ama günahkardır. Bu şekil yani. Her Müslüman diye Müslüman olmuyor. Rabbimizin bütün hükümlerini hiçbirisi eksik olmaksızın, zarurat-ı diniyeden hiçbirisi eksik olmaksızın her birerlerine iman etmek zorundayız muhterem Müslümanlar. Kad eflehal müminun. Bunları, bu şartları tamamlayan bir Müslüman, bir mümin elbette ve muhakkak Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kurtulucudur. Kurtulmuştur. Dünya, ahiret ebedi bir kurtuluşa ermiştir. Ellezine hum fi salatihim haşiun. Altıdaki ayet-i kerimelerin bir tanesi de vellezine hum ala salavatihim yuhafizun buyuruyor. Onlar namazlarını muhafaza ederler ve onlar namazlarında huşu içerisindedirler. Onlar namaz kılanlar. Bakın muhterem Müslümanlar. Rabbimiz Celle ve Ala Müslümanı, mümini tanımlarken onlar namaz kılarlar diyor. Yani namaz kılmamak, namaz kılmama lüksiyetimizin olması bir Müslüman olarak yani demek ki yokmuş. Rabbimiz bizi böyle vasıflıyor. Başka bir ayet-i kerimesinde ma selekeküm fî sakar. Cennetliklerle cehennemlikler arasındaki perdeler açılacak. Cennetlikler cehennemliklere soracak. Sizi bu sakar cehennemine ne sürükledi? Diyecekler ki galu lem nekü minel musallin. Bizler namaz kılanlardan değildik. Namaz kılanın, namaz kılmanın farziyetine inananlardan değildik. Buradan ne çıkıyor? Yani namaz kıl şu çıkmaz. Namaz kılmayan Müslüman değildir, kafirdir çıkmaz. Ancak namazı kafirler kılmaz çıkar. Rabbimiz başka bir ayet-i kerimesinde فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى buyuruyor. Ebu Cehil hakkında nazil olduğu söyleniyor ayet-i kerimenin. Tasdik etmedi, فَلَا صَدَّقَ tasdik etmedi, iman etmedi, وَلَا صَلَّى namaz da kılmadı. Bakın Rabbimiz hep namazsızlıkla beraber imansızlığı zikrediyor. Demek ki neymiş? Namazsızlık imansızlığa götüren en kısa yolmuş muhterem kardeşlerim. Allah'ım muhafaza buyursun. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Mescid-i Şerif'te şehit ediliyor. E, arkasından hançerleniyor ve baygınlık hale geçiriyor. Ayıldığında e, kendini İbn Ömer radıyallahu anh kucağında buluyor. E, bu hikayeyi İbn Recep el-Hanbeli Cevami'l Ulum vel Hikem adlı eserinde e, aktarıyor. Diyor ki cemaatin durumu nedir? Diyorlar ki ey Ömer işte cemaat namazını kılmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat ederken bile buyuruyor ki La hadda minel İslami men terake salah. Namazı terk edenin İslam'dan nasibi yoktur muhterem kardeşlerim. Namazı terk edenin İslam'dan nasibi yoktur. Ee, namaz hakkında yetmiş küsür tane ayet-i kerime, birçok hadis-i şerif rivayeti var. Ancak biz burada namaz hakkında kısaca dört mezhebin fetvalarından bahsedelim. Yani şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde veya da yeryüzünün herhangi bir işte ülkesinde bir İslam devleti kurulacak olsa bakalım e, mezheplerimiz nasıl hükmediyorlar namaz hakkında. Hanefi mezhebinden başlayalım. Kendi mezhebimiz diyor ki Ebu Hanife, ne müçtehit imamlarımız. Bir kimse diyor namaz kılmasa İslam beldesinde, tabi bunun için önce bir devlet altyapıyı kurması lazım. Önce devlet altyapısını kuracak, herkes namaz kılacak, herkes namaz ehli olacak, herkes namazını kılacak, herkes namaz ehli olacak. Ondan sonra diyor, bunun için tabi önce bir devletin altyapısı lazım. Ondan sonra her kim diyor namaz kılmazsa, deniliyor ki Ebu Hanife'nin hükmüne göre, e, Hanefi mezhebinin hükmüne göre bu adama emri bil maruf yapılır. Denilir ki kardeşim namazını kıl. Bak şöyle şöyle ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler anlatılır. Şayet bu adam yine de namaz kılmazsa diyor ölene kadar hapsedilir. Hapisten dışarı çıkamaz bu adam. Hapiste yatar. Ebu Hanife'nin fetvası bu. Yani Hanefi mezhebi namaz kılmayan bir adama elini kolunu salla salla şu Allah Celle Celaluhu'nun arazisinde, yeryüzünde elini kolunu sallaya sallaya yürüme hakkı, yürüme özgürlüğü tanımıyor. İmam-ı Şafii ve İmam-ı Malik rahimehumallah'ın mezheplerine göre ise deniliyor ki bu adama belli bir süre emir maruf yapılır, tebliğ yapılır. Bak namazını kıl, namaz hakkında ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, kıssalar anlatılır. Namazın hükmü anlatılır, namazın ehemmiyeti anlatılır. Şayet namazı kılmazsa, kılmazsa diyor ki, deniliyor ki katledilir, öldürülür. Öldürülür ve cenaze namazı kılınır. Bir Müslüman gibi kendisine hürmet gösterilerek defnedilir. Ama katledilir. İmam-ı Şafii ve İmam Malik'in mezhebi rahmetullahi aleyhime yaşama hakkı sunmuyor. Namazını kılmayan bir Müslümana Allah'ın arazisinde, yeryüzünde elini kolunu sallaya sallaya yürüme hakkı, yaşama hakkı sunmuyor. E son dördüncü mezhebe gelince, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh mezhebine gelince buyuruyor ki bir kimse namaz kılmıyorsa ve namaz kılmamakta ısrar ediyorsa bu kimseye tebliğ yapılır, hakeza anlatılır, yine de mi kılmıyor? Bu adam da katledilir, öldürülür ve diyor ki diyor ki cenaze namazda kılınmaz. Cenaze namazda kılınmaz yani. Bu adam Müslüman olarak bile neredeyse itibar edilmiyor.
Bir fıkıh ibaresinde işte bir kafirin gömülmesinden bahsediliyor. Diyor ki yani bu kafir Müslüman gibi işte hürmet göstererek işte üç beş bez parçasına işte üç tane bez parçasına sarılarak hürmet göstererek kokular sürünerek değil de deniliyor ki uzaktan şöyle bir yıkanır. Uzaktan bir hortum tutarsın, bir araba yıkar gibi. Belki böyle pis bir bez yıkar gibi yıkanır diyor uzaktan. Sonra da o bez parçasına sarılır. Bez parçasına sarılır. Çok affedersiniz kecifeti kelbin diyor. Köpek leşi gibi atılır çukura. Nasıl Müslümanı taşıyoruz böyle mezarlıklarımızı alıyoruz. İşte evladı, oğlu, çocuğu yakanı neyse alıyor bir hürmeten koyuyor, yüzünü kıbleye çeviriyor. Böyle bir muamele namaz kılmayana layık görmüyor Hanbeli mezhebi muhterem Müslümanlar. Nitekim biz yirmi birinci yüzyıl Müslümanları olarak özgürlükçü, çağdaş, hürriyetçi, hürriyet sunan bir dünya gözlerimizi açtığımız için bunlar belki bizlere abes geliyor ama hak olan, doğru olan, hakikat olan bu elhamdülillah. Bunu söylemekten de inşallah çekinmeyelim. Çevremize, insanlarımıza duyuralım inşallah. Hazreti Ömer buyuruyor, ya yaşadığınız gibi inanırsınız ya da inandığınız gibi yaşarsınız. Maalesef biz yirmi birinci yüzyılda inandığımız gibi değil de yaşadığımız gibi inanmaya sürükleniyoruz. Yaşadığımızı inandığımız zannediyoruz. Rabbim hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan içtinab edenlerden, kaçınanlardan eylesin cümlemizi İnşallah muhterem abilerim, kardeşlerim. Devam eden ayet-i kerimede Rabbimiz Celle ve Ala Estaizu billah vellezîne anil lagvi mu'ridun. Onlar boş işlerden yüz çevirirler buyuruyor. Onlar boş işlerden, kendilerini alakadar etmeyen, malayaniye götüren işlerden yüz çevirirler. Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadis-i şerifinde buyuruyor işte min husni İslam mer'i işte terkü ma la ya'nihi, işte bir kimsenin Müslümanın güzelliğindendir ne? Terkü ma la yani. Ma la yani yani kendisini ilgilendirmeyen işleri, kendisine fayda sağlamayacak işleri terk etmesi. Alıyorsun eline telefonu, bilgisayarı veyahut da farklı şeyleri. Yani önümüzde bize bırakılan koca bir miras var. Koca bir Kur'an-ı Kerim var. Onlarda yüzlerce tefsirimiz var. Koca koca hadis-i şerif kitaplarımız, koca koca fıkıh kitaplarımız var. Ancak biz Kur'an-ı Kerim okumayı bilmediğimiz halde hala başka işlerde meşgulüz maalesef. Kim ki Kur'an bilmedi, sanki dünya gelmedi buyuruyor büyükler. Biz Kur'an'ı bilmiyoruz. Kur'an'ı e, bırakın anlamaktan, okumaktan daha aciz olduğumuz halde maalesef başka işlerle, başka şeylerle meşgul oluyoruz. E, Rabbim boş zamanlarımızı değerlendirmemizi nasip eylesin inşallah. E, İnsanın aldandığı bir şey de buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, boş vakittir. Boş. İnsan boş vakit hususunda maalesef aldanıyor. Rabbim cümlemizi uyandırsın inşallah. Ölmeden önce cümlemizi uyandırsın. Son ayet-i kerime okuyup bitirelim inşallah. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatı verirler. Onlar zekatlarını vermek zorundadırlar.
Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Bekir radıyallahu anh arasında bir kıssa geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam vefat ediyor. Efendimizin vefatından sonra bazı kavimler dinden çıkıyor. Bazı kavimler zekatı reddediyorlar komple. Bazısı namaz kılmıyor derken Hazreti Ömer zekatı reddedenlere savaş açmak istiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya ey Bekir, bir hadis-i şerifte geçen işte Resulullah Efendimiz buyurdu işte bir insanlar La ilahe illallah dedikten sonra benden ise kanlarını ve canlarını korumuş olurlar. Efendimiz böyle buyurdu halde biz bu adamlarla nasıl savaşabiliriz? Bunlar la ilahe illallah demişler. Bunlar kıble ehli, bunlar namaz ehli belki. Hazreti Ömer radıyallahu anh Buhari Şerif'te geçen bir rivayette buyuruyor ki Sahih Buhari'de Fakal Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh buyurdu ki vallahi ey Allah yemin olsun ki ey Ömer le ugatilenne men ferraga beyne salati ve zeka, namaz ve zekatın arasını ayıranlarla yemin ediyorum savaşacağım. Fe inne zekat hakkul mali. Zekat malın hakkıdır. Zekat zenginin yapmış olduğu bir teberru değildir. Bir iyilik değildir. Zenginin garibana, fakire, fukaraya, garibana yapmış olduğu bir e, iyilik, atiyet, bahşiş değildir. Zekat garibanın, fakirin zengindeki hakkıdır. Vallahi diyor ki Allah'a yemin olsun ki lev mena'uni anakan, şayet onlar bana anak, bu dişi bir oğlak, oğlak, koyun, keçi yavrusu bile vermeseler bana, öyle keçi yavrusu ki hem de kânu yueddûneha ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar Resulullah vermiş olduğu bırak bir oğlak dahi bana vermeseler lekâtelehum alâ men'iha, onu bana vermedikleri için yemin ediyorum onlarla elbette muhakkak ki savaşacağım buyurdu. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki bunun peşine fevallahi ma huve illa en kad şerahallahu sadr Ebu Bekir radıyallahu anh. Vallahi diyor Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gönlünü Allah Celle Celaluhu buna açmıştır. Allah Celle onu bu doğru yola irşad etmiştir. Allah Resulü'nün halifesi zekatını vermeyene maalesef muhterem abilerim, kardeşlerim savaş açıyor. Başka bir hadis-i şerifte yine Buhari hadis-i şerifi, İmam Buhari rahmetullahi aleyhin naklettiği bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Diyor ki te'til ikilu ibilu ala sahibiha ala hayri ma kânet. Yani dünyadaki en sağlıklı, en kuvvetli olduğu şekilde develer sahibine gelecek. Sahibinin aleyhine, ala sahibi, sahibinin aleyhine gelecek. İzâ izâ huve lem yu'di fiyâ hakkaha. Ne zaman da o devenin hakkını vermedi. Yani zekatını vermemiş adam. Tedauhu bi ahfa ahfafiha, ayak toynakları basacaklar üzerine. Ezecekler, ezecekler. Sonra ve te'til ganem ala sahibe ala hayri ma kânet. Dünyadaki en sağlıklı şekliyle koyunlar da bu sahibi aleyhine gelecek.
İzâ lem yu'di fiyâ hakkaha, hakkını vermediği zaman da tedâuhu bi'azzâfiyâ ve onu yine toynaklarıyla, ayaklarıyla ezecekler ve tendahuhu bi guruniha ve onu bu boynuzları bizim orada süsmek diyorlar, süsmek. Boynuzları toslayacaklar ona. Boynuzlarıyla onlara toslayacaklar buyuruyor. Devam, devamında ise ve min hakkiha, bu hayvanların hakkı en tuhlebe alel mai. Suların bulunduğu yerlerde otlatı sağılmalarıdır. Suların bulunduğu yerlerde sağılmaları. Ee, aynı şerhinde hadis-i şerifin buyuruyor ki bu su başlarında su sağılmalarından maksat o zaman da su başlarında insanlar insanlar geçerken su başlarında toplanırlardı. İşte yolcu, fakir, gariban geçerlerken insanın toplandığı bir alandır. Burada sağılmalarından maksat burada sağılıp bu hayvanların e, sütünden zekat, fitre, yani e, bu hayvanların sütünden sadaka olarak insanlara dağıtılmasıdır diyor. Sadaka olarak bu hayvanların sütünden insanlara dağıtılmasıdır diyor. Ve la yeti ahadukum yevmel kıyameti. Kıyamet gününde hiçbiriniz gelmesin diyor bana Efendimiz. Bir şatin, bir koyunla ki yahmilu ala ragabeti, onu boynunda taşıyor. Leha yu'arun, ve hayvan böğürüyor. Bağırıyor hayvan. Fevudi ve feyegul ve bana şöyle demesin ya. Ya Muhammed, ey Muhammed demesin. Demesin. Böyle derse bana bir kimse kıyamet günü gelecek diye ki ya Muhammed. Yani ne demek ya Muhammed? Ya Muhammed beni kurtar. Beni kurtar diyecek. Fegul, ben de ona diyeceğim ki la emlikü leke şey'en. Senin için bir şeye, senin için hiçbir şeye malik olamam. Seni bugün kurtaramam. Kad bellagtu, ben sana anlattım. Ben sana açık açık her şeyi söyledim. Dünyada her şeyi tebliğ ettim. Senin için hiçbir şeye malik olamam. Aynı şekilde bizler de bir hoca olarak, bir bilgili şahıs olarak, hadi neyse adı, anlatıyoruz. Biz anlatıyoruz. Yarın ahirette bu mallarımız, paralarımız maalesef başımıza bela olabilir. Tebliğ bizden. Geri kalan inşallah sizlerden muhterem Müslümanlar. Ve la yati bi ba'irin yahmilu ala ragabeti, bi işte deveyle de gelmesin ki boynunda taşıyor onu. Lehu rugafun, onun işte bir bağırtısı var. Hayvan bağırıyor. Fegulu diyecek ki o adam gelince ya Muhammed, ey Muhammed kurtar beni ahiretin azabından. Efendimiz Aleyhisselam buyuracak ki feegulu la emliku leke şeyen, senin için bir şeye malik olamam. Kad bellagtu, sana tebliğ ettim, anlattık. Anlattık. Geri kalanı sizde muhterem Müslümanlar diyor yani Efendimiz Aleyhisselam. Son bir hadis-i şerif okuyup bitirelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselam yine bir hadisinde buyurur Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle. Yine Buhari hadisi.
Babu zekatta, babu, babu ismi mani'i zekat kısmında merak edenler, araştırmak isteyenler bakabilir inşallah. Diyor ki men atahullahu malen felem yueddi zekatu, kim Allah Teala kime mal vermişse de o zekatını eda etmemişse, zekatını vermemişse müstile lehu yevmel kıyame, ona kıyamet günü şekillendirilir. Yani o mal kıyamet günü ona şekillendirilir. Ne olarak? Şecaan ya da şucaan diye de gelmiş. Agra'a, kel bir yılan olarak. Lehu zebibetani, onun iki tane gözleri var. Yudavveguhu yevmel kıyamete, ona dolanacak bu yılan. Sümme sonra ye'hudu bilihzimeteyhi, sonra e yani şidgayı, ağız boşluklarından böyle yapışacak. Tam şuralarından, ağızlarından o yılan yapışacak. İki göz üstünde iki tane kuru üzüm gibi nokta var. Böyle yani bu bu ifade ne ifadesi? Bu korkunçluk ifadesi yani. Böyle korkunç bir yılan olacak malı kendisinin ağızlarından yapışacak ve sümme yekul sümme yekulu, sonra diyecek ki ene malüke, ben senin malınım, ene kenzüke, ve ben senin hazinenim. Dünyada biriktirmiş olduğun o hazinenim. Nereye götüreceksin yani? Sümme tela, sonra okuyacak. Estaizu billahi yahsebennellezine yebhalu bima atahumullahu min fadlihi ve hayran lehum bel ve şerrun lehum. Yani Allah Teala'nın dünyada fazlından fazlından vermiş olduğu kimseler kendisi için hayırdır zannetmesinler. Asla böyle bir şey zannetmesinler. Bilakis onların zekatını eda etmedikleri zaman bel huve şerrun lehum. Bu onlar için bir şer olacak. Allah'ım muhafaza buyursun inşallah. Dünya Allah Celle bir e, tefsir kitabında geçenlerde denk gelmişti. Allah Celle tefsirde buyuruyor ki Allah Celle fakire vermedi. Diyor ki fakire niye vermedi? La bahlen, cimriliğinden dolayı değil, haşa. Cimriliğinden dolayı değil. İmtihan olsun. Zengine de vermedi. Niye? Zengine de verdi. Niye verdi zengine? Yani imtihan olsun diye. Kara kaşından kara gözünden dolayı değil. Çok iyi, çok değerli olduğundan dolayı değil. Zengine verdi. İmtihan olsun diye. Fakire de vermedi. Asla cimriliğinden dolayı değil. İmtihan olsun diye. Rabbim imtihanlarımızı kolay eylesin inşallah. Ya Rabbim e, evlatlarımızla, malımızla, mülkümüzle bizleri e, sınamasın. Sınay, sınayacaktır elbet. E, en güzel şekilde, en kolay şekilde bizleri sınayıp başarıya ulaş, ulaşanlardan eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerifimiz tekrardan mübarek olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.